Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve arkadaşım Derin'le birlikte bir günümüzü çekeceğiz. Dışarıda bir gün.
Bu arada saçıma bakmayın lütfen.
Şimdi arkadaşımdan ben geldim. Aa, neyse. Önce voleybol oynayacağız, tamam mı? Sonra size bir buraları bir buraları bir gezdiririz. Tamam mı? Sonra da işte ha, gitar topu. Nasıl? Buraları gezdiririz. Aktivite falan yapıyoruz biz genellikle. Çok güzelim ya. Sabah yaptığım makyajdan hiçbir bok kalmadı. Şurada tavuklar var arkadaşlar şu köşede. Yemin ederim biz uyutmuyor sabaha kadar. Ben şimdi bu topla oynuyoruz, voleybol. Ay biz zengin değiliz. Biz fakiriz, bu topla oynuyoruz. Neyse. Ya dedikodu yapma.
Ama biraz geri.
Ya yapışma kanka bana. Ya yemin ederim ki milletin arkasına dedikodu yapıyor. Hadi abi.
YouTube'a atacağım mı?
Aha. Benim git geri ben bak. Lan. Git geri git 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 git.
E benim gözükmüyor.
Gel. Gel biraz. Dur.
Bu ne?
Tamam ikimiz de görünür. Kanka bura görünmeyecek aşkım, git biraz. Heh. Tamam kal orada.
Ama orada gözükmeyecek.
Ben de görünüyorum hadi. Ölürüm ya.
Kanka. Smaç atayım.
Hayır vur şu topu hadi.
Ya oha. Git al. Git al. Kanka o sırada ben.
T S O I T S I Ya T Ya T L L T S N S Yemin ederim ki deli. Ha, şimdi farklı bir oyun bulduk biz. Şimdi normalde bunu yemekle yapıyorlar ya arkadaşlar. Biz bunu normal hiçbir şey yapmayacağız. Taş kağıt makas yapacağız. Ee, top işte kaybeden şurada bir tur koşacak. Ka <laughs> ya git al şu topu. Kazanan da eliyle böyle böyle sektirmeye çalışacak. E, sayacak ve onu hile yaparsa onu döverim. Tamam mı? Ben hile yapmam. E, ben hile seven bir insan değilim. Tamam mı? Ben hile seven bir insan değilim. Beni görmeyi duymayı bilmiyorum. Okey?
Ölürüm ya.
Hadi.
Bu tarafa atmayın. Düzgün oynayın.
Tamam tamam.
Yavaş oynayın.
Elimi kestim. Bakar mısınız?
Ha buradan. Sen cehennemden çıktım az önce.
Hadi taş kağıt makas bırak topu.
Ama biraz şöyle mi?
Hayır, şu anda kamera çok iyi. Ellemeyin kamerayı. Hadi. Geç, koş bir tur koş. Etrafta. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir, iki, üç. Üç yaptım, sıra sende.
Tamam tamam.
Hadi taş kağıt makas lan.
Bir. Bir. İki.
Geldim. Çabuk.
Abi çektiremedim iki.
Bu arada bağırarak sürekli bir, iki, öyle tamam mı?
<laughs> Biraz şuraya geçeyim.
Git. Bir, iki, üç, dört, beş,
Beş.
bir, iki, üç, dört, beş. Beş, hadi taş kağıt makas hadi.
Geç. Üç. Hayır hayır.
Gel.
Gel. Siyah direkt ben.
Hayır, hayır, o arkasından değil, oradan döndüm zaten.
Evet.
Taş kağıt makas. Ay hadi.
Gel. İki. Üç. Dört. Dört.
Ya lan. Bir, iki. Ay dönmedin. Döndüm. Yemin ederim ki dönmedim.
Döndüm.
Mehmet amca. Hayır dönmedin. Kanka gitmen de gelmem bir oldu.
Döndüm.
Yemin ederim ki video kapattım. Tamam hadi. Taş kağıt makas. Git. Hayır yok bir.
Sen de o zaman buradan böyle döneceksin.
Altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Döndüm.
Git. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Aldım.
Taş kağıt makas. Bir, iki.
Bir. Arkadaşlar çok yoruldum. Çok yoruldum, yeter.
Bak şey yapalım. Kanka dur be. Bana bak. Yoruldum. Hayır kapatma videoyu geç. Bak. Ben vuracağım. Vurdum. Elleme. Sekecek. Vuracağım.
Hı hı.
Ver bana. Bak. Hiç elleme topu. Sekti. Vur.
Arkadaşlar çok açım. Çok açım ben.
Sekiyor ya. Sen de oraya gelmen gerekiyor, tamam mı?
Ha, ilk ben.
Tamam başla. Kanka sen de ben iki kere vuramam. Aylık gibi. Bir, iki, üç. Koş.
Bekle.
Doktor ilaç lazım. Doktor yardım et bana.
Ya. Bir. Bir.
Hadi bir.
Saklambaç.
Hayır abi.
Çok sıkıldım.
Olabilir aslında.
<laughs>
Hadi sen say.
Kaça kadar?
otuz. Ben kamerayla saklanıyorum.
Bir, iki, üç.
Bekle yavaş say, bir nereye saklan?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört.
He, bak ayağın böyle kısa çorap, kısa çorap giymişsin bak. Gördün mü? O sıkmış orayı.
Doktor ilaç lazım.
Öyle hissediyoruz aslında. Bunu hep böyle yaptım. Böyle oldu.
Doktor yardım et.
Ay böyle hiç gözükmüyor.
Tamam öyle oturdu. Bir de dur çorabını da bak.
<laughs> Oh. Tamam.
Ben sıra ben.
İki eline tut bak.
Yavaş.
One, two, three, four, five.
Ya Berre.
Şu. Sayıyor hala. Bitirdim.
Hiç görünmüyor.
Görmüyor. Görmedi. Oha. Abi. Okey. Ay terliyim. Oha çizdim lan bacağım. Topumu alayım iki dakika. Topumu bir bahçeye koyalım. Altın koy.
Arkadaşlar Hadi.
Ya ver.
Meryem ablanın bahçesine saklan. Sak sak.
Ebeledim.
Hayır.
Ver.
Ben sayıyorum, hadi git. Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Ya böyle versene. Bak yavaş.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
<laughs> Ya, ya. Bakma.
Hiç görünmüyorsun. Hiç görünmüyorsun. Görünüyorsun, buraya gel.
<laughs> Arkanda böcek var. Vallahi. Kanka. <laughs> Oha. Ben dur terliğimi giyip gelebilir miyim?
Tamam gel.
Gitti mi en sonunda? Al, al bunu al gel.
Var ya.
Deli.
Anne yeni model.
Artık giyinmez o, tamam çöp.
Deli.
O da gitti mi?
Hiçbir şey sana şey yapmıyor ya.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, two, three, four, five, six, seven, eight. Nerede?
Sıra ben.
Sen sayıyorsun.
Ben saydım ya.
Hayır kanka saymadın.
Hayır.
Evet oradaydı, ben seni buldum. Hadi.
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Kanka baktığını görüyorum, bakma.
Ama sen de baktın.
Hayır ben bakmadım.
Ha bakmadım.
Yemin ederim ki bakmadım. Bak kamera var.
Ha bak. Baktım.
Hadi baktım onu, bak bakma.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on dört, on beş, on altı, on
Saklambaç oynuyorduk da. Pardon. Ya oo. Ah, çamlar çemler patladı. Hep aynı yerindesin. Sabahtan beri oradayım. Üç kere önümden geçtin, görmedim beni.
Üç kere değil.
Ay iki, bir, bir, bir aynen.
Bir kere.
Tekrar söylüyorsun.
Ya hayır.
Kanka ama çıkmadın ki, sürekli burada durdun. Bir oraya gittin, ne buraya gezdin, ne buralara gezdin. Arkadaşlar arka bahçeden dolanacağım. Bilmiyor arkadaşlar. Masanın altı. Aa, kafam acıdı.
Böyle gri arabanın arkasındasın. Böyle gri arabanın arkasındasın.
Ya. Tamam, kaybettim. Kanka on altı dakika oldu.
Ne?
on altı dakika oldu bence. Kapatalım, etrafı gezdirelim.
Tamam.
Şimdi Meryem ablamın bahçesine başlayıp buraya devam.
Bak bizim bahçe. Bahçesi hariç bu gezdireceğiz.
İçeri girmiyorsun kanka buradan.
Hayır. Ben hayır.
Böyle bir şey. Ne lan?
Burası
Uy, şuradan göstereceğim lan. Lan tavuk mu? Ha. Ee, şimdi şöyle göstereyim bir dakika. Bu arkamızda, arka kamerayı alamıyorum.
arka kamerayı al.
Arkamızda böyle bir şey var. Arazi var, tamam mı? Girsek mi girmesek mi? Bir gezdireceğim ben.
Gezdirme.
Neden?
Ben kanka gezdirme.
Niye?
Gezdirme bana.
Şimdi şurada bir ağaçların gömüldüğü bir yer var. Şöyle dümdüz gidiyor. Kedi medi var, tamam mı burada? Burada şu elma ağacı. Burada.
Bizimkini gösterme.
Ha?
Bizimkini gösterme.
Singi kaç kere gördüler. Biz sizin, sizin bahçede bir sürü video çektik. Neyse. Şu ay kedi çıktı. Burada böyle bir elma ağacı var. Şurada erik ağacı. Şu altta ups. Altta erik ağaçları falan var. İşte sonra böyle bir merdiven. Burası ortak bahçemiz herkesin. Ve bir garajımız var, tamam mı benim böyle. Gidiyoruz buradan. Yola kadar çıkmayacağım. Buraları göstereceğim. Böyle işte gidiyor. Evet. Karşımızda böyle bir komşu şeyimiz var. Komşu apartmanımız şöyle bağlı. Orası da yol. Burası işte burada böyle. Şöyle göstereyim. Bu şekilde ve ben. Ve kanki. Evet, şimdi videoyu kapatıyoruz artık, çok yorulduk. yirmi dakikalık açık kamera. O zaman öptüm, görüşürüz.